Nefe, Görkem. Abla nereye koymuş oğlum Legoları? He? Nereye doldurmuş? <laughs> Nereye doldurmuş Nefes Legoları? <laughs> Nefe, Görkem. Nereye doldurmuş ablam? Oo, dolu dolu, daha bir sürü var. Çıkar çıkar çıkar. Nereye doldurmuş ablan? Nerede? Oo, daha bir sürü var. Göbüş. <laughs> Göbüş. <laughs> Göbüş dol. <laughs> Nefes. Doldurmuş ablan Görkem. <laughs> Ah. Nerede? Bak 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 bak. Ah, al ben vereyim sana Görkem. Doldurmuş ablan, doldurmuş. Bir sürü doldurmuş. Bitti. Hadi gel Görkem'e dolduralım Nefes. Hadi aç oğlum böyle. Dolduralım bunları. Doldur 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 doldur.
Görkem gıdıklayacağım.
Hadi doldur, al bunları da koy. Hadi doldur. Hepsini doldur, tamam mı? Al. Hadi doldur hepsini. Şimdi Görkem'i tombiş yapacağız. Bakın şimdi göbüşlü Görkem olacak. Göbüşlü Görkem olacak bak. Bakın şimdi sonra da böyle böyle gıdıklayacağız Görkem'i. Doldur doldur, Nefes nefes. Görkem doldur Görkem. Bir sürü koy. Bir sürü koy. Bir sürü koy. Doldur bunları da. Oo, doldu Görkem'in göbüşü. Aa! <laughs> Tamamdır. Çıkartalım. Hadi çıkart Görkem. Oo, Görkem'in göbeğine bakın. Hadi çıkart. Hadi çıkartalım onları. Boşalt Nehir. Nefes. Çıkar çıkar çıkar. Dolmuş, göbüşlü olmuş Görkem. Çıkarttın mı? Hadi şimdi onu bir güzel kule yapın. Görkem, yapabiliyor musun sen kule? Hadi doldur içini Görkem. Göbüş yapalım ablaya. Hadi doldur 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 doldur.